Tutturanlar Kulübü'ne özel ilk kuponuna 250 TL'ye kadar bonus tuttur'dan. Kampanyaya katıl butonuna tıkla, kuponunu oyna, ilk kuponuna özel bonusu kaçırma.
Tutturanlar Kulübü Pazar'a hoş geldiniz. Anonsla başlayalım mı abi? Tutturanlar Kulübü'nde pazara özel saat 23.59'a kadar oynayacağınız ilk kupona 250 TL'ye kadar bonus tuttur'dan geliyor. Kampanyaya katıl butonunu tıkla, kuponunu oyna. İlk kuponunu özel bonusu da kaçırma. Kolayca videonun altındaki linkten Tuttur'a üye olup kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Doğru söyledim değil mi? Tamam.
Oğlum okudun işte kağıttakini. Doğru söylemiş.
Tamam, okey.
Türkçe bilmiyor musun yani?
Yanlış bir <laughs> şey okumuş olabilirim.
<laughs> Allah Allah. Hayır ya.
Sallayıp okumuş olabilirim.
Tam Ege hakim olaylara.
<laughs>
Söyler. İyi çalışıyor.
Tamam.
Ben performansını çok sevdim Ege'nin ya.
Tamam.
Kişi olarak da sevdim. Beşiktaşlı zaten.
Tutturanlar Kulübü'nün özel.
Evet, neyse hadi.
Tamam, okey. Haydi. Evet. Pazar günü ilk maçımız Pendik.
Nerede benim pazar kuponum? Nerede? Cumartesi pazarı birleştireceğim.
Evet.
Türkiye Süper Lig. Pendik Fenerbahçe gecenin flash maçı olmakla beraber Süper Lig'de pazar oynanacak diğer maçlarla ilgili kısa kısa yorumlarını rica edeyim.
Öyle.
Ali Ece böyle amorti simitçi kuponuna ekleyelim.
Karagümrük Trabzonspor maçı var. Bence çok keyifli maç. Karagümrük nihayet iki farklı galibiyet aldı Adana Demirspor'dan. Çok motiveydiler. Gollerden sonra acayip sevindiler falan. Trabzon'da Abdullah Hoca ile kazandı. Bence çok çok güzel maç.
KG.
Karşılıklı gol var diyorum. Antalya Başakşehir maçı var. Bu iki takımın da sıkıntılı ve istikrarsız giden iki takım. Genelde gol yollarında da etkisiz kalıyorlar. Ben yine düşük skor olabileceğini düşünüyorum ama düşük skoru ben Türkiye Ligi'nde hiç vermiyorum. Oranı az geliyor her zaman. Alt oynamıyorum. Beraberlik ve yüksek oranlı kuponlara beraberlik bu maç oynanabilir. Ankaragücü Samsun maçından da uzak durun. Çünkü o maçta Ankaragücü istikrarsız. Samsun'un yeni hocası geldi. Daha iyi oynadılar. Kazanamadılar. Taraftar yine gitmişti. Beraberlik sonrası işte tepki vardı falan. Kaynıyor yani bence Samsun'da. Sıkıntı maç.
Markus hocam geldi değil mi Samsun'a?
Sıkıntı maç. Ne olacağı belli olmaz. Samsun'dan da Ankaragücü'nden de.
Herhalde bu Jürgen Klopp nedeniyle de işte Alman hoca aşkım depresyonu. Yok ya, bence çok iyi teknik direktör çıktı. Bence Marco Rose falan böyle aşırı kariyerist olmasa, yani bizi bırakıp gitmese, anladın yani. Abi gerçekten ya maç oynanırken yayına gireceğim. Diyorum ki TRT'de yayına gireceğim o zaman, TRT Spor'da. İşte Gladbach çalıştırıyor Marco Rose. Dortmund'u yeniyoruz. Çok da iyi oynuyoruz. Dedim ki ben giriyorum yayına. Bir şey olursa haber verin. Ama zaten kazanırsak Marco Rose'yi alır Dortmund diye. Gerçekten adam bir hafta sonra, bir de daha sezon bitmeden ya. Ama çok iyi teknik direktör olduğu gerçeğini değil. Gerçekten çok iyi bir teknik direktör. Galatasaray yönetimi de o açıdan tebrik ediyorum. Okan Buruk'la anlaşma döneminde düşünülen diğer isim Marco Rose'ydi. Demek ki toptan anlayan adamlar var.
Evet, doğru.
Fenerbahçe'de de İsmail Kartal en uygun teknik direktör. Belki Fenerbahçe'yi çalıştıran en kariyerli değil ama en uygun teknik direktörle süper başlangıç devam edebilecek mi? Devam edecek bence. Üst 1.27.
Evet.
Fenerbahçe kazanır 1.17. İkisini birden oynarsak fena bir oran çıkmıyor. Ne dersin?
Olabilir. Gayet makul. Bir de Pendik'te orta sahanın en önemli isimlerinden Misio sakat.
Eze.
Geçen sene Fenerbahçe'yi üzen Eze sakat. Uzun süredir yok. Thuram yok. Hani eksikler de var Pendik'te.
Napoli sadece futbol abi ve Şampiyon Ligi'nde en azından kazandılar ve hoca tartışmaları bakalım buzdolabına kaldırıldı mı? Yalnız yani Serie A'da çok iyi gittiklerini söyleyemeyiz. Fiorentina'ya karşı şok yenilgi 3-1. Onun dışında bir de Osimhen'in sakatlığı, taraftarlarla yaşadığı polemik, yani ayrılacak mısın ayrılmayacak mısın çok zor. Orada bir tek futbol var gerçek anlamda. Yani Maradona niye öyle? İşte o yüzden böyle. Maradona Napoli yani. Osimhen falan öyle herkes orada uzun yıllar kalamaz abi. Bak Marek Hamšík gibi acayip bir adam olman lazım. Çok güçlü bir karakter olman lazım. Ve bu maçta Napoli-Milan hani derbi maçı da bu kendi aralarında.
Ya bir de Milan'da bakma son iki maçta hem Juventus'a kendi sahanda kaybet hem sonra Paris Saint-Germain'e net bir mağlubiyet yani. Hiç tartışmasız bir mağlubiyet.
Dortmund'la berabere kaldılar. Genoa'yı zar zor yendiler.
Evet yani Milan'da da bir şey şimdi hem Thiaw kırmızı kart cezası hem Loftus-Cheek orta sahada net bir eksiklik.
Sakatlıklar. Loftus-Cheek çok önemli eksik.
Bence ortada bir maç bu ya. Belki ben ilk yarı 0 diyorum.
Güzel.
Dengeli gider.
Güzel.
İkinci yarı kopar maç diye düşünüyorum.
İşte hocaya bu yüzden kızıyor biliyor musun Başkan De Laurentiis? Hocaya bu yüzden kızıyor.
Sebep?
Abi çok ilk yarı sıfır <laughs> eğilimi var adamda bu tip maçlarda.
Garantici diye mi? Ha.
Halbuki o şeyi istiyor. Çılgın futbolu istiyor. Yani Sarri istiyor.
Union Berlin maçı da öyleydi işte. İlk yarısı.
İşte şimdi İtalya milli takımını çalıştıran çılgın hoca istiyor.
O zaman niye alıyor?
Gitti yani bu anlaşamıyor abi adamlar. Dediğim gibi filmi izleyince anlayacaksın yani. Abi mesela Marsilya'da bir şey...
Fatih Hocam'a uygun yani. Tam Napoli'ye gitsin Fatih Hocam.
Ha? Geldi teklif zamanında 7-8 sene önce ben söylemiştim.
Son.
Belki daha sonra da gelmiştir. Hocam tam senlik olur mu dedi. Ben Fiorentina. Tamam hocam yani şehir olarak değil. Futbol tutkusu olarak.
Evet.
Yani gerçekten anladım.
Başkanla da ya birbirlerine girerler zaten ya da belki müthiş.
Ya herkes giriyor. Abi tamam da Fiorentina başkanı daha manyaktı. Ya bu adam en azından takıma başarı kazandırdı, şampiyon yaptı, şampiyonluğu oynattı.
Evet. Cecchi Gori.
Üçüncü kümeden aldı De Laurentiis, sinemacı falan.
Senelerce.
O Fiorentina'daki başkan yani suç makinesi abi adam, affedersin yani içtiği şeyleri falan anlatıyor işte.
Aynen.
Yani <laughs> bu şimdiki başkan iyi ya.
O da sinemacıydı.
O sinemacı da nasıl sinemacı abi? Yani şimdi sinemacı var, Cem Yılmaz'ın var ya, o filmler daha zordur.
<laughs>
Hani <laughs> gerçek hayatta öyle yani.
Evet. Daha zor.
Parayı verip başrolde oynuyor. Evet. <laughs> Şimdi maça dönersek bence böyle tabii ki böyle Thiaw da önemli eksik savunmada ama Loftus-Cheek geldiğinden beri Reijnders'le beraber Milan orta sahasına geçen sene olmayan bir şeyi takıma eklediler. O da oyundaki böyle akıcılığı arttırdılar. Pioli de bunlara güvenerek yeni bir oyun tarzı ama işte o Inter derbisindeki farklı yenilgi. En son Juventus maçı yani bana hiç kimse Juventus çok iyi oynadı dedirtemez. Ya sadece Milan'dan daha iyi oynadı o maç. O kadar yani. Milan'ın bir karşılık vermesi gerekiyor ama bu gücü var mı?
Leao da mesela Paris Saint-Germain maçında etkisizdi bayağı. Bilmiyorum. Bence dengeli gider abi. İki takım da çok iyi değil.
Menyan bir de dönüyor değil mi bu maça? Menyan dönüyor.
Evet. Menyan şeyde de oynadı galiba ya.
Juventus maçında yoktu.
Paris Saint-Germain maçında oynadı.
Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Tabii.
Yani ama kötüydü Menyan. Yani şu an çok iyi kaleci. Ben çok beğenirim. Ama Paris Saint-Germain maçında iyi değildi. Bence dengeli başlar. İlk yarı 0 gayet iyidir.
0. İlk yarı 0. Güzel abi, güzel. Evet, Dortmund'da Edin Terzic bir zamanlar Slaven Bilic'in Beşiktaş'taki yardımcısıydı ve onun çok iyi hoca olacağını söylüyordu ve gerçekten huy değiştirdi iyi anlamda. Geçen seneki o spektaküler oyun yok. Ultra ultra ofansif oyun yok. Daha dengeli. Tadı gerçekten yani oyun tadı olarak biz Ilgaz Çınar'la da söylemiştik. Limoni oynuyorlar ama netice almayı biliyorlar. Hani böyle sezonlar var ya, Bayern Münih bir şey oynamadan kardeşim şampiyon oldu diyoruz. Son 9 yılın en az 2 tanesi öyle. Öyle oynuyor. Belki de öyle şampiyon. Yani mesela normalde Dortmund maçı 1-0 Köln'ü yeniyor.
Evet.
Bochum'la 1-1. Anladın mı yani? Dortmund Wolfsburg 1-0.
Bremen maçı öyle.
0-0 Milan maçı dünyanın en sıkıcı Şampiyonlar Ligi maçlarından biriydi.
Evet.
Bremen 1-0.
Bremen maçına baktım mesela ilk geliyorlar yavaş yavaş. Panik yok, heyecan yok, baskı yavaş yavaş bir yerde hata yapılacağını biliyor.
Evet. Evet.
Atıyor, 1-0 bağlıyor.
Son maç travması vardı ya, bütün hatlarıyla yükleniyor. Yine şampiyonluk gelmiyor.
Aynen, aynen.
Ondan ayrı bir ders çıkarmış gibi.
Newcastle maçı da şey öyle benzer.
Evet. Evet.
Daha dediğin gibi çok değiştirmiş onu. Şu ana kadar da iyi gidiyor yani bu durum.
İyi gidiyor.
Evet.
Yani neticeler daha iyi.
Evet.
Yani en azından bir çok büyük bir hayal kurdurmuyor oyun. Çok büyük bir hayal kırıklığı da olmaz. Ama böyle böyle de şampiyon olabilir.
Evet.
Ya ben o genç hocanın kendini ders çıkartıp değiştirmeye çalışması, üzerinde baskı varken bunu açıklamalarla bilmem ne laf oyunlarıyla değil de oyunla cevap vermesi hoşuma gitti Terzic açısından. İyi de bir adam ya, beraber halı saha falan çok oynadık biz.
Frankfurt
İyi top.
öyle mi?
Abi tabii süper şu. En iyi kim oynadı biliyor musun halı sahada o Beşiktaş stafından? Kaleci antrenörü Sambade. Olağanüstü orta saha oynuyordu.
Vay be.
Iniesta yani halı sahadaki Iniesta'ydı adam ya.
Kaleci miymiş eskiden?
Herhalde öyledir bilmiyorum yani ama adam orta sahada mükemmel oynuyordu yani.
İlginçmiş.
Reina da öyle deneseydi daha iyi kariyer olurdu diyeyim.
<laughs> Evet.
Maça dönelim. Frankfurt'ta da kaleci Trapp sakat. Kaleci demişken bence çok onların gelmiş geçmiş en iyi kalecilerinden bir tanesi tarihlerinin.
Hı hı. Evet. Frankfurt istikrarsız Dortmund'a göre.
Tabii tabii.
O şeyi eski geçen yıllardaki o şeyi gücü yavaş yavaş yitiriyor gibiler yani. Ne diyorsun maça?
Dortmund kazanır. Zorlansa da kazanır diyorum. Maç sonucu 2 cazip 1.94.
Hı hı. Daha da yüksek oran tek farklı Dortmund galibiyeti de olabilir.
Olur. Sen bilirsin.
Olabilir. Yani sürpriz kuponlar böyle yüksek oran ben yaparım hep. Bence denenebilir.
Şimdi Dortmund'da da Meunier ile Morey sakat da bu öbür bekler Biraz daha bu oyunda daha dengeliler.
Münye'de bir düşüş vardı zaten.
Daha az hata yapıyor. Bu Mora'yı bak, Mateo Mora'yı İspanyol çocuk, genç sağ bekti. Geçtiğimiz sezonlarda şeyden beri var. 2-3 sezon öncesinden beri var. Çocuk düşünülebilir. Bizim takımlar baksın derim. Sakatlığı geçerse sağ bek arayanlara. Fiyatı da düştü çünkü o yüzden.
Münye'yi Galatasaray alıyordu 2015'te.
Ve kime?
2015'te Münye'yi Galatasaray alıyordu.
Meunier'yi.
Aynen.
Bruges zamanı.
Evet.
Evet.
Oradan alıyordu.
Şeyi aldı.
Sabri kaldı. <laughs> Sabri Reis kaldı.
He? Yok, sonra Norveçli sağ bek Linnes'i aldı işte, değil mi?
<laughs>
Birkaç yıl sonra.
Bir sene sonra falan.
Evet.
Bir sene sonra.
Evet. Peki gelelim haftanın maçına.
Münye olsa daha iyi.
Herkes bu maçı bekliyor. Bu haftanın bence Real Madrid Barcelona Real Madrid'den sonraki bütün dünyada en çok reyting alacak maçların başında geliyor. Manchester United Manchester City. Maç sonucu 1. United ev sahibi, maç sonucu 1 4-11. Bak bak nereden nereye gelinmiş. Maç sonucu 0 3.46. Maç sonucu 2 1.50. Cazip değil mi ya?
2 bence. 2 bence. Çok cazip yani.
Alt 1.92, üst 1.50, karşılıklı gol var 1.52.
Çok cazip. Bence direkt 2.
Beckham belgeselinin mi etkisindeyim? Çok fazla böyle şey, Alex Ferguson gördüm, izledim. O yüzden mi acaba maç sonucu 2?
Diyemiyor musun?
Bilmiyorum. Maç sonucu 1 de çok cazip. 4-11. Aşırı cazip. Maç sonucu 2 de çok cazip. 1.50'ye.
Şimdi Bruges maçını şey izlemeye çalıştım. Tamamını izlemeye şey yaptım. Özet falan değil. Hani direkt ne yapmış diye. Öyle şey değil Manchester United. Yani kazanmış da yine pozisyonlar veriyor.
Kopenhag maçını.
Pardon. <laughs> Bruges şeyden <laughs> Münye'de kaldı aklım.
Ben karıştırdım Meunier'den dolayı. Evet.
Yani Kopenhag maçında.
Kopenhag. Penaltı kaçırdı Henrik Larsson'un oğlu 90 artıda.
Evet. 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 Ya öncesinde de var yani pozisyon şeyleri ve United'ın da öyle net bir üstünlüğü falan yok.
Var. Hiçbir maçta da oyun üstünlüğünü göremedim ben United'ın.
Evet. Yani hatalar yapıyorlar ya.
Hiçbir maçta.
O açıkları veriyorlar ve Manchester City o açıkları çok daha iyi değerlendirir. Bir de şey de Haaland da işte biraz sancılı geçiyordu ya, kaçırıyordu, maçırıyordu bilmem ne. Son maçta attı. Sonra bir tane böyle sağına çekip üst direk altına vurdu. Çok iyi bir gol vuruşu. Bence Haaland da bu iki golden sonra şey yapmıştır. Moral motivasyonunu yükseltmiştir. Bu maçı bekliyordur. Alvarez de formda zaten. Ben bu kadar açık veren Manchester United savunmasının sıkıntılı yani o Amrabat 6 numarada mesela şeyde ağır hala kalıyor. Yani o ritmini falan bulamamış. O Dünya Kupası'ndaki Amrabat falan değil.
Tabii Serie A'daki ya da Dünya Kupası'ndaki Amrabat farkı yok ortada.
Değil. Değil. O yüzden orta sahada da o geçişleri kovalayamadılar. O açıkları Manchester City'ye verirsen çok daha sağlam bir şekilde atarlar. Ben direkt 2 diyorum abi.
Bilmiyorum ya.
Sen ne geçiyor aklına?
Belgeselin etkisini ben şöyle düşünüyorum. Belgeselin geçtiği zamanlar, Beckham zamanı, Yıldızlar karması United. Maç ama City'nin sahasında ve City hakikaten çok zayıf. Yani bu United'da en azından Bruno Fernandes falan var. City'nin siyahi santraforu bu derbidir kardeşim. Düşsek bile biz bu United'a yenilmeyiz falan açıklamaları vardı. Yani United'da da o hani bir derbi Manchester derbisinde böyle karakter ortaya koyabilecek iki tane çok uzun süredir bu kulübün camiasının evladı ve başarılı da isimler. Yani yeteneksiz de değil abi. Rashford'la McTominay. Ya bunların buna hayır efendim. Derbi bu ya. Biz bir şeyler yaparız. Bunları hesaba katarak bir mantıksal sonuç. Senin dediğin gibi City gol atar. O United takım savunmasının eksiklerinden kesin faydalanır. Haaland atacağım ben atacağım kafasında her an böyle saçımı açabilir. O böyle kokuyu alıyorum. Bu taraftan da Rashford, McTominay biz daha ölmedik dercesine bir ölümüne performans sergilemeni bekliyorum ve karşılıklı gol var. 1.52'de
Güzel.
büyük harfle de yazmışlar karşımda onu. Teşekkürler sevgili Ege, editörümüz.
Ege'nin tahmini <laughs> karşılıklı gol var mı?
Ege senin tahminin de mi o? Değil.
Maç sonucu 1.
United kazanır.
Hayda.
Sen Manchester United taraftarı mısın? Çok belli.
<laughs>
Belli bak abi. Yalnız demin söylediğim faktör de var ya.
Bilmiyorum ben iddialıyım.
Sen bir Real Madrid'de hissediyorsun bunu. Zaten hemen dedin yani.
Evet.
Başka senin diğer taraklarda bezin yok diğer liglerde.
Yok abi, evet.
Peki. Bez de çok meşhur bir Manchester United taraftarıdır. Gerçekten bakabilirsin. Lakabıdır Bez. Efsane Manchester'lı grup Manchester Sound. O işte Cantona'nın falan da çok sevdiği bir gruptur. Happy Mondays'in necisi? Basçısı mı, gitarcısı mı, davulcusu mu? Tahminde bulun.
Davulcu.
Bilemeyeceksin. Dansçısı çünkü. <laughs> İlk kez bir erkek dansçı gördüm bir grupta. O da Manchester United holiganmış. Sonradan bunu müzik grubuna almışlar çok iyi dans ediyor diye. Bakabilirsin. Çok da iyi böyle celebrity şovlar yapan adam. Çok eğlenceli birisi. En sevdiğim gitarcılarda 10 tanesinden ikisi Manchester City taraftarı. Bir tanesi Johnny Marr, Smiths grubunun gitarcısı.
Kim onlar?
Halen solo yapıyor. Yeni albüm çıkardı. Öbürü de zaten Gallagher. Onu biliyorsundur. Noel Gallagher. O da City taraftarı.
Senden duydum galiba yine.
O Oasis'teki gitarcıydı. Tamam neyse ya, bunlar da kültürel bir takım bilgiler. Daha sabaha kadar ben sayarım. Kim United'ı tutuyor, kim City'yi tutuyor. Cult'ın gitarcısı William Duffy, Billy Duffy'yi de eklemem lazım. O da Manchester City'li. Hatta ilk defa bir gitar amfisinin üzerinde Manchester City amblemini onun amfisinde görmüştüm. Allah Allah falan. O zaman City 3. ligdeydi. Bunlar da böyle taraftar abi. Onu da tebrik ediyoruz yani. Çok güzel bir şey bu bence. United'da bilmiyorum. Senin lafına göre bu United düşer yani. <laughs> Öyle anlattın çünkü ya.
Ben beğenmedim yani. Kazansalar bile.
Peki. Bobby Charlton toprağın bol olsun. Diyelim United efsanesi.
Ağzına sağlık abi.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Sağ ol.
Tutturanlar Kulübü'ne özel ilk kuponuna 250 TL'ye kadar bonus tuttur'dan. Kampanyaya katıl butonuna tıkla, kuponunu oyna, ilk kuponuna özel bonusu kaçırma.